Yaklaşık 10 yıldır İstanbul İstoç'ta ürün tedarik hizmeti veren Türkiye'nin en büyük B2B toptan satış sitesi yenitoptanci.com'a hoş geldiniz. Fiziksel mağazanız mı var? Kendi e-ticaret siteniz üzerinden veya pazar yerlerinden satış mı yapıyorsunuz? Ürün araştırmakta, bulmakta, üreticilerle görüşmekte veya lojistik süreçlerinde zorlanıyor veya bunlara zaman harcamak istemiyor musunuz? Yenitoptanci.com sayesinde onlarca üreticinin ürünlerini fabrika fiyatlarıyla ve yenitoptanci.com'un hiçbir yerde olmayan kendi ithalat ürünlerini toptan fiyatlarıyla hızlıca satın alabilirsiniz. Artık firma firma gezmenize, onlarca firmayla anlaşmaya, ödeme yapmaya, kargoları yönetmeye gerek kalmadan binlerce ürün oturduğunuz yerden tek tıkla uygun fiyatla yenitoptanci.com'dan anında satın alabilirsiniz. Hemen ücretsiz bayilik oluşturun, kazanmaya başlayın. Yenitoptanci.com, Türkiye'nin toptan satış platformu.